Pull up in the H one with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on and make their face long.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi zindan farmına geldik. Solo. Hard girdik. Hemen hızlı hızlı. Wolf'umuzu basmadık. Önemli değil. Şunu kestikten sonra basarız. Bastık. Arkadaşlar hard'la e, şeyin arasında, easy'nin arasında fazla bir fark yok. Yaratık sayısı aynı. Her şey aynı. Sadece yaratıklar bir tık daha fazla vuruyor. Ha, drop atar atmaz, hard'da daha mı iyi atar onu bilemiyorum. Göstereceğiz. Bakacağız. X de aynı geliyor. Onu da söylemek istiyorum. Ogre. İlk yaratıkların ismi Ogre. Arkadaşlar sizin desteğinizi içerik üretmemiz için gerçekten ihtiyacımız var. Bize destek amaçlı. Kanalımıza abone olmak bedavadır. Beleş şu an. YouTube artık ilerleyen zamanlarda bir şey çıkartır mı bilmiyorum ama bir abone olup videomuzu da beğenirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden sağ olun. Allah razı olsun diyorum. Hemen hızlı bir şekilde ikinci slotumuza geçtik. İlk yaratıktan gene pot çıktı. Hızlı pot çıkıyor. Evet, herhangi bir şey düştü mü zaten bağırmaya başlarım. İkinci yaratıklarımız da Barbarian Human. Son yaratığı kesiyoruz. Ve buradan da hiçbir şey çıkmadı. Aynen devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeki yaratıklara geçiyoruz. Zombiye Agzaman. Bakalım buradan bir şey çıkarsa yine haberdar ederim sizi. Bu arada hard kesiyorum arkadaşlar. Yine söylemek istiyorum. Yaratıklarımızı da kestik. Herhangi bir şey düşmedi. Arkamıza bakıyorum. Bıraktığımız bir yaratık var mı? Yok. Güzel. Devam. İki. Pardon, şu an dördüncü yaratıklara geldik. Sting. Arılar gibi arıya benzeri yaratık bunlar. Bunları da hemen kesiyoruz. Dördüncü sıradaki moblarımız da bitti. Beşinci sıradaki moblarımıza geldik arkadaşlar. Lizardman. Hemen onları da keselim. Çitin kolluk çıktı arkadaşlar. Her seferinde bu çitin değil de full plate attığında bir daha bir şey atmıyor. İnşallah şanssızlığımızı kırarız. Bir demek istemiyorum. Kırdık, bir sonraki yerler Guard Fish. Balık guardları. Koruyucu. Balık koruyucu arası. Aha, Epic Scroll. İlk defa iki tane item aldım. Ayrı ayrı. İnşallah atacak gibi ya. Hadi inşallah ya.
Gel buraya Guardfish. Balık koruyucuları. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Evet, bu bölümde son yaratığını kesiyoruz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Umarım güzel bir şey atacak ya. İnanıyorum ya. Sonraki yaratıklarımız Black Widow. Bu, bu, bu slottan da bir şey düşecek mi acaba? Çok merak ediyorum ya. Hard'dan neler çıkıyor, ne oluyor? Hard'da coin'i de fazla veriyor. Coin'i fazla veriyor herhalde. Yanlış görmediysem. Bölümün de son yaratığını kesiyoruz. Herhangi bir şey düşmedi. Moraller sıfır sıfır sıfır. Bunlar da bumbar. Bumbar gibi bir şey mi acaba? Neyse bir drop. Boss'ta bir drop. Hmm, tadından yenmez. Hatta zannedersem bir tık fazla vuruyor yaratıklar. Normalde bu kadar vurmuyordu Easy'de. Boss öncesi son yaratıkları da kestik arkadaşlar. Şimdi boss'a gidiyoruz. Arkadaşlar lütfen bizi beğenip takip ederseniz çok çok sevinirim. Tamamen ücretsizdir. Bunu da söylemek istiyorum. Hem bize bir desteğiniz olur. Hem de emeklerimizin, çabalarımızın boşa gitmediğini görmüş oluruz. Şimdiden beğenen beğenmeyen herkesten çok çok teşekkür ediyorum. Videoya bir kere bile tıklamanız yeterliydi. Allah razı olsun. İzlediyseniz de, zaman ayırdıysanız da. Hemen hızlı bir şekilde boss'u keselim ve içinden neler çıktığına hep beraber bakacağız. Özel harekat.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Bir
Keeps you up at night, yeah.
altmış beş kaldı. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Seri elle kombolarımızı yapıyoruz. Okçu üç beş makrosu candır. Gerisi boş. Şuraya bak, hiç sektirmiyorum. Tıkır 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 işliyor. Saat gibiyim ya. Eller artık aynı cosplay olmuş. <laughs> Bu arada elimi kaldırdım. Geçenlerde bir arkadaş yazmış. Abi sağ elini kaldırdın makrosun falan filan. Arkadaşlar ne alakası var? Sağ elimi kaldırıyorum ama sol elim klavyede takır tukur.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gagas, gagasını aldım.
Everything I do, so instinctive and so passionate.
Hadi bakayım. yüzde otuz kaldı.
Every word I move, so descriptive like an adjective.
İnanıyorum.
I got a vendetta against people who patented when you should be getting after it.
Çıkacak. Buradan item düşüreceğim. Bunu size göstereceğim. Hiç item düşmüyor diyorlar.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Boşuna girme diyorlar. Ama şöyle söyleyeyim.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
yüzde üç yaklaşık olarak kasıyor. Bence çok iyi bir rakam yüzde üç.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Burada on beş dakika harcıyorsunuz ama yüzde üç kasıyorsunuz.
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Kesinlikle girilebilecek
I want you to hear words, you can say them back.
bir yer. Öyle söyleyeyim.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Kayda değer.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Yani item düşecek mi düşmeyecek mi davalarını geçtim.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
X P'si için gayet iyi bir yaratık.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up,
Combo yapmaya başladı. yüzde altılardayız. yüzde beş. İnanmak başarmanın yarısıdır. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olursun düzgün bir drop at ya. Ne olursun ya. Geldi arkadaşlar. Hop. Hiçbir şey yok. Sağlık olsun, bir dahaki denemelere de çok çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdığınız için. Bizi izlediğiniz için. Kanalımıza da abone olursanız çok çok sevinirim.
Arkadaşlar Discord adresimiz aşağıda linkte var. Bizimle birlikte farm yapmak isterseniz, bizimle birlikte P K yapmak isterseniz, bizimle birlikte Discord'da zaman geçirmek isterseniz gelebilirsiniz. Herkese açık sunucumuzun linki aşağıda var arkadaşlar.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdiden çok çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.